Aa.
Sis atıyorum.
Oğlum verdik. Bu maçı verdik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Don't glow.
Spike yerle
Abinizi vurarak kapayacak, rahat olun. Aynen öyle. Var, var. <clears throat> Kapama Sage, kapama, bekle.
A dayı A. Alo.
Aa mı?
Bariyer
Amına koyayım, adam bakmayacak sandım, baktı ya.
Oğlum burada ses vardı da o yüzden.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Vandal çekmiş ya, utanmıyor ya.
Tertemiz.
Kanka şaka mısınız?
Sakin amına koyayım.
İki kişi A tutuyorsunuz ama A girip bomba kuruyorsunuz. Raze ve Neon.
Vuramaz mı?
Birlik olma zamanı.
Kanka ekoyduk zaten. Helal be, nice.
Bir kılıçtım bugün.
Kesin Smurf bu arada.
Arkada bekliyorum ha, haberin olsun.
Tamamdır.
Hadi hadi hadi.
C C.
Ah! Ben kaçar.
Ben timing yedim ya. Kanka direkt sen atsana, insa at, sana insa at direkt.
Kanka sistem yok. Oğlum seni niye rap amına koyayım?
Herhalde bu istedim falan zannettiler. Bilmem ya. Boşver oyna sen. Sen atsana sen direkt. Ben oynayacağım bu maç, rahat ol.
Kanka sistem yok.
Yok mu amına koyayım?
Hadi hadi hadi.
Spike A'da düştü.
Ölmeyecektin oğlum. Ulti mi basayım? Ulti basıyorum.
Ah size. Kızdım ama. Düşmanlar A'da.
Amına koyayım.
Hadi hadi hadi. Şok yerde kal.
Ananı.
Kestirmeden.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Çöz çöz.
Kör.
Ben kaçar.
O deli amına koyayım. Kırmış.
Videonun adı belli.
Kanka bana vandal atabilecek misin?
beş on iki başladığım maçta adamları siktim. Evet.
Teçhizat lazım.
Bu kadar. İzle kanka, başlıyorum.
Ben kaçar.
Şeyden çıktım, C'den çıktım duruyor.
Neyse susturmayayım, belki söverler. Sövdüklerinden sonra sövdükten sonra adamlar kılıç kılıç atarım.
Hadi hadi hadi. Düşman yerde. Ah! Dolduruyorum.
Oğlum ölüyorum ben.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Nerede?
Bomba! Bomba dostum yolda.
Gizlice bak. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Lan gördün mü lan?
Mıhladım.
Tamam o a, B, şeyde şeyde B'de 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 git kur git kur B'de git kur bak. B'de amına git kur bak.
Spike bende. Çanta yolda.
Gelmiş bile adam.
Dolduruyorum. Alın size. Hızlı hızlı kestirmeden. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Direkt.
Sesleri salıyorum. Sobe. Çekilin yoldan. Hızlı hızlı. Duvar kuruldu. Görüşürüz. Spike yerinde.
Üç. Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Gel ya. Kanka direkt.
Görüş kısıtlanıyor. Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içinde.
Kanka beni al ya.
Dolduruyorum.
Al lan bana.
İş kapıda bitiyor.
Oğlum ölüyorum lan.
Kırdık da sen öldün yine her türlü kanka.
Dolduruyorum.
Oğlum.
Daha
Hey orba atsana. Birini buraya da.
Bir düşman kaldı.
İyi misin?
Ya. Al.
Amına koyayım ya. Kanka vuramıyorum.
Burası.
Siker atarım bak bunları.
Dolduruyorum.
Ya Clove pushlasın işte, cross koysun en azından kanka. Ultisi var zaten.
Gizlice bakmak yok.
Her türlü aldılar roundu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Reis gitti adama. Reis arkada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri zekalı bu çocuk, yemin ediyorum geri zekalı ya.
Reis ananı götünü sikeyim Reis, orospu çocuğu Reis.
Bu round nasıl gitti kanka?
Zor.
Ayakta kalan son oyuncu. Biri gitti.
Oğlum enti lan.
Evet, tamam oyuna bakalım. Alırız belki.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Av başladı.
Kanka o moment ne öyle ya? Sage can alabilir miyim kanka?
İyileştiriyorum.
Teşekkürler.
Ah.
Öyle.
Spike A'da düştü.
Dayı bir dur bir dur bir dur sessiz adam var.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir sus oğlum, bir sus. Nerede?
Kanka site her yerde olabilir şu an.
Son otuz saniye.
Bence ağaca çok dikkat et. Ağaca dikkat et.
Tamam. Burada ben çıkacağım ama ya. Arkada çektim seni.
Hadi hadi hadi.
Helal lan sana, bravo. Helal.
Clove ne diyorsun dayı? Ne diyorsun amına koyayım ha? Söyle.
Yükle ve ateşle. Bomba. Bomba dostum yolda.
Sage geber onun önden. Sage öl önden bak lütfen. Sage geber kanka.
Yok.
Çekilin yoldan. Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Bir tane arka var bu arada. Bak main dikkat et.
Spike kuruldu. Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım.
Yakala.
Sen de belli etti salak.
Hallettim.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal, ultim var, pikte ultim var.
Gittim mi sandınız?
Tek tabanca.
Helal lan.
Helal, bravo.
Aa, bak bu ilk defa oldu.
Ölse, ölseydi söyleyecektim baya.
Üsse döndüğümüz gibi.
Çaktırma.
Bekle.
Kapıyı açar mısın sen? Açmazsın. Tamam ben geliyorum. Ben geliyorum. Oğlum adamlar arkasındayım, fark etmiyorlar kanka beni iki saattir.
Bak yanlış tık attım. Kral adam kanka bence şey yapma A'da şu an. Çıkarsan vurursun belki.
Tam ikisi de main'de.
Dokuz canı var. Helal. Sana Stinger'ı var, üstüne koşarak çıkacak o.
Bir dakika.
Lan göstermeyin, göstermeyin. Q at, Q at. Q at vallahi göstermeyin. Tek gelecek.
Lan nasıl bir koşuş öyle? Oraya
Bir düşman kaldı.
Basit.
piklersin ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam canı bir. Hemen kaç.
Kanka.
Smoke var dikkat et. Helal.
Helal nice.
Claw burada bir canlar vuruyor.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç. Bomba.
Beyler yanlış yapma.
Kanka burayı sal da bir. A'ya bakalım, A'dan gelecekler.
Senin için. Burası.
Bir taraftan geliyorlar.
Burada kuralları ben koyarım.
Dikkat et Sage.
Tüh.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi bakalım. Ve kapanış.
Oğlum onu fark etmedim la. Herkes öldü zannettim ben. Neyse ya, şu an yazamayacağım.
A'da düşman var. Gizlice bakmak yok.
Reyna burada, ona piklemeyin amına koyayım. İki kişiler zaten. Başka yere at bana spike'ı.
Hızlı hızlı.
Oraya pikledim.
Başka var mıydı burada? Kanka yavaş git, yavaş git, dikkat et. Deşim meşim yok, şey yapamıyorum.
Chamber o yakında.
Sis atıyorum.
Chamber ezik zaten kanka, bir şey olmaz ondan.
Arkada beş
Ananın şeyi vurdu.
Oğlum duvarı kapatmasa vurdum ya.
Allah belanı versin.
Sen nasıl?
Spike kuruldu. Ben kaçar. Ah. Ah.
Koşarak peekliyor kanka adam.
Dikkat.
Aldınız, hadi aldınız.
Ben kaçar.
Dikkat et, dikkat et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Selam. Vay, ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ah.
Ulti var.
Gittim mi sandınız?
Hadi lan. Hadi lan, aldın oğlum.
Tek tabanca.
Ah, kalmadı.
Helal be sana, bravo.
Ne bugün ne yarın.
Ananı sikeyim.
Yenilmek yok.
Ananı sikeyim.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Takım sayfasını da yükselteyim de biraz.
Bariyer kuruldu.
Kaç kişi ya?
Bak abim var. Abi bir kişi gördü.
Döneyim mi?
Bir kişi gördü de. Ses mes.
Döneyim mi döneyim mi?
Dön dön gel.
Dönme. Dön.
Hadi C'ye C'ye de gelebilirler.
Dön. Ha dön kanka dön.
Düşman yerde.
Helal bravo.
Üçü yerde.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Ace alsana.
Spike A'da düştü.
Gel buraya gel.
Bela.
Helal be bravo.
Dikkat! Hızlı hızlı. Ben mi yapacağım?
Aa.
İkinci ace helal.
Taraf değiştiriliyor.
Ananı sikeyim.
Açılanlara bakıyorum ben.
Helal dön dön kanka buradan gel. Gel gel buraya.
Dikkat edin, açılabilir C'den falan. B'ye dikkat edin.
Böyle döne döne oynayacağız ya.
Helal bravo.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Gizlice bakmak yok.
Belki bence kesin buralarda.
Duvar kuruldu.
Değilmiş oğlum.
Burası.
Bekle be.
Spike. Ah!
Oğlum arkadan yedim kanka. Am- arkaya kim bakıyordu lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Hmm.
Kanka. Ulti.
Amına koyayım. Taradım ya. Pardon.
Oğlum kanka ben şurada şelaleye bakarken birisi buraya çok kötü baktığı için öldüm.
Taraf değiştiriliyor.
Devam.
Uzatma.
Spike'ı düzgünce çıksaydım alırdım o şeyini falan.
Bariyer
C C C.
C C C C.
Amına koyayım, hepsi birden pikledi. Kanka sakin.
Spike C'de düştü.
Oy.
Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Pikleme pikleme.
seksen beş seksen beş.
Pikleme ona. Kurmasına izin vermeyin sadece.
Helal bravo.
Helal.
Helal lan.
Daha da kalmadı. Sesleri salıyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Helal.
Geliyor. Ben kaçar.
Bravo.
Burası. Spike kuruldu. Birden fazla düşman B'de.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Canı bir. Canı bir. kırk yedi ananı sikim canı çekmiş.
Dur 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 dur.
Gösterme gösterme. Hiç gösterme.
Sen de cross koy istiyorsan reis, öyle spike'a bakma.
Salak amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka neden biri cross koyduğunda diğeri cross çekiyor?
Helal.
Helal.
Helal iyi oyunu, kendinize iyi bakın.
Ah kral.
Saldıranlar kazandı.
Canı bir olmasa yarra kalırdı.
Adım adım ileri.
Eyvallah.
Kanka biri cross koyuyor, diğeri çekiyor.
Ya, iyi akşamlar.
Diğeri koyuyor.
Close.
<coughs> Kanka.